Selamünaleyküm arkadaşlar. C G tarzı motosikletlerde ön lastik ve arka lastik için hava basıncı ne kadar olmalı? Bunlardan bahsedeceğim. Ön lastiğimiz iki yetmiş beş on sekiz. Arka lastiğe göre biraz daha ince, küçük. Ön lastik bu şekilde otuz üç P S olması lazım. Ne kadar? Şöyle bakalım. on P S ya var ya yok. Şimdi ben bunu otuz üçe tamamlayayım. Şu anda bakın otuz. Kompresör çalıştığı için videoyu duraklattım. Şu anda otuz üç P S. Ön lastiğimizin havası tamam. Şimdi arka lastiğe geçelim. Arka lastiğimiz şöyle netlesin. doksan doksan on sekiz. Ön lastiğe göre biraz daha geniş ebatlı bir lastik. Bunun havası otuz beş P S. otuz beş P S olacak. Buna bakalım bunda ne kadar hava varmış. Şuradaki cıvatadan dolayı olmuyor. Onu hemen bir sökelim, takalım. Şöyle bakalım. Bunda da yirmi P S var. Bunu da otuz beşe ayarlıyoruz. otuz. Şu anda otuz beşten biraz fazla oldu. Hemen indirelim. Tamam. otuz beş. C G tarzı motosikletlerde lastik hava basıncı bu şekilde. Ön lastiğimiz iki yetmiş beş on sekiz otuz üç P S. Arka lastiğimiz doksan doksan on sekiz otuz beş P S. Sizin lastik ebatlarınız kaçsa buna göre hava ayarlarını ona göre ayarlayınız. Lastik hava basınç videomuz da bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar.